Hellcase'te dört kişilik bir kasa savaşına katılıyorum. üç tane kasa açılacak ve kazanan tüm çıkan her şeyi alacak. Evet, iyi gidiyoruz. Ve gördüğünüz üzere hepsini kazandık. Promosyon kodumu kullanarak bonusunuzu alabilirsiniz. Ve ilk defa giriyorsanız bedava bakiyenizi kullanabilirsiniz. İyi seyirler.
Artçılar devam ediyor. Evet, demin de bir arkadaş yazmış Malatya'da oldu diye. Yani yüksek boyutlu artçılar olacaktır arkadaşlar. E, bu arada bir jeoloji mühendisiyim. Hatırlayanlarınız vardır, bilenleriniz. Deprem analizi gelmez, hayır. İşle ilgili atıp tutmam ciddi bir konu. Yazılım sektöründe çalıştım ama üniversite mezunu jeoloji mühendisiyim. İşimi yapmadım yani hiçbir zaman. Şu fay hatlarını götürüp sökelim. Aynen ya, onu gördünüz mü? Celal Şengör'e öyle bir soru geldi. Bir kadın izleyici ya da bilmiyorum gazeteci mi belki de. Hocam fayları söküp başka bir yere taşısak e, depremi engellemez miyiz diye.
Bu fay hatlarını söküp taşırsak deprem olması, depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Nasıl yapacağız abla onu be?
En son çıldırıyordu. Nasıl yapacağız abla diye Celal Şengör. Makara mı? Hiç makara değildi ya. Bayağı ciddi soruydu.
Fay hattı dediğin yani bizdeki minimum on altı kilometreye iniyor.
Gelişti ve fay hattının geliştiği kayayı taşıyabiliyoruz.
Japonya'daki yedi yüz kilometreye iniyor. Nasıl taşıyacağız onu bir anlat bak.
Yani onu taşısak, fay, faylanan, faylanan kayayı taşısak başka yere, o taşıdığımız yerde mi deprem olur?
Hayır ana, böyle bir şey mevzu bahis değil. Şimdi bak, dünyanın kabuğunu, daha doğrusu litosferi düşün. Bir portakalın kabuğu gibi. Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi bu portakalın kabuğunu çeşitli parçalara ayır. Bu parçalar birbirlerine nazaran hareket ediyorlar.
Evet.
Neyi kopartıp nereye koyacağım? Mümkün değil.
İşte o fa- yani faylanan kayanın sınırlı olduğunu düşünüyorum biraz daha.
Hayır bak şimdi düşün. Bunlar yani şey, portakal kabuğunun parçaları.
Onu taşıdığımızda mesela işte artık
Bunlar birbirlerine nazaran hareket ediyorlar.
evet. Evet.
Bu hareket ettikleri sınırlar işte bizim fay dediğimiz şeyler.
Yani onların da hiçbir halükarda taşınması mümkün değil.
Yok ya, dalga mı geçiyorsun? Bütün Afrika'yı bir yere götürmen lazım. Yani büyük depremler, deprem yapan faylar hakkında konuşuyoruz tabii. Yani mini mini faylar da var böyle küçücük küçücük. Onları bir çakılın içinde de görüyorsun. Onu koy cebine götür istediğin yere. De o bir şey yapmıyor zaten.
Yani hat konuşulduğu için fay hattı, ray hattı gibi düşünülüyor olabilir, evet. Maalesef öyle bir... Ya bu arada biraz ülkeyi tanımak açısından arkadaşlar birçok konuda bilgi almanız lazım. Yani biraz yer bilimi konusunda özellikle bu kadar e, hareketli bir ülkenin bir genel kültür olarak bunu almanız lazım bu arada. Şey diye değil yani, herkes jeoloji mühendisi olmalı veya o kadar bilmeli lazım diye söylemiyorum bunu. Gerçeklerle ilgili olduğu için, sizin yaşam kalitenizi etkileyecek gerçeklerle ilgili ilgisi olduğu için biraz depremle ilgili de bir şeyler okumanız, görmeniz falan gerekiyor yani. Yani gerçekten depremi deprem başımıza geldiğinde değil, bir bilinçli, hayatı genel olarak bilinçli yaşayan bir insan olarak mutlaka okuyup biraz araştırın, inceleyin. Çünkü bir deprem ülkesi Türkiye. Sadece bugün değil, önümüzdeki hayatımız ne kadar el verirse o kadar yıl boyunca gündemimizde olması gereken bir konu bu. O yüzden Öyle yapın, öyle yapmaya etrafınızdaki insanları itin. Abi deprem konusunda neden mühendisler veya bilim adamları dinlenmiyor? Konunun sadece depremle alakalı olduğunu düşünmüyorum ya. Öyle bir sorun varsa. Bilimle, bilimin dinlenmesi, bilimin göz ardı edilmemesi, bilime göre hayatın birçok temelinin oturtulması gerekiyor. Çünkü bilim dediğimiz şey bir hurafe değil, yaşanmışlık, testler, ortaya çıkan gerçeklikle oluşan bir şeydir bilim dediğimiz şey. Yani bilimi ignorlamamak lazım. Ama ben size ne olması gerektiğini söylüyorum. Hangi seviyede olabilir? Nasıl olabilir? Genelde izleyicilerim doğal olarak biraz gençlik yaşı olduğu için siz hayatınızı bilime göre yaşayın mutlaka. Göz ardı etmeyin. Nerede yaşıyorsanız, ne yapıyorsanız, ne ediyorsanız.